Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Zibabo Man'le birlikte mükemmel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. İkimiz de takımlarımızın rengini modifiye ettireceğiz arabaları. Ümit abi, sence güzel olacak mı?
Arkadaşlar öyle bir şaplak City arabası yapacağım ki kazanacağım bu oylamayı.
Arkadaşlar oylamada bakın en güzel hangisi olduysa yorumlarda belirtin ve ikisine de 10 üzerinden puanlar verin. Daha fazla bu tarz modifiye savaşları için like atmayı unutmayın. En az kaç like Ümit abi söyle çabuk.
Gençler 20 bini geçiyoruz daha fazla modifiye savaşları için.
Bir günde bakın abi geçen sana aldığım yat videosuna 45.000 like gelmiş. Bu videoya 20.000 like gelirse var ya arkadaşlar, dileyin benden ne dilerseniz.
Ya işte gücümüz.
Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Bu arada Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada tişörtüm arkadaşlar trend1.com'dan, Fırat abinin sitesi, oradan alabilirsiniz trend1.com.
Kardeşim.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz, benim hesaptan yapıyoruz çünkü ikiniz de modifiye, izleyenler de modifiyelerin aşamalarını görsün diye bir hesaptan iki arabayı da modifiye edeceğiz. Fakat Ümit abi ekran açtı, Ümit abi ekranı görüyor. O kendi arabasını modifiye edecek. Ümit abinin seçtiği araç bu. Adı Toros, Tesla'ya benziyor. Fiyatı 500 bin dolar. Neden bunu seçti Ümit abi daha araçlar varken? Daha pahalı.
Kardeşim bilmiyorum, tekerleri falan çok büyük olduğu için böyle güzel modifiye yapabileceğimi düşündüm.
Aynen arkadaşlar, şaplak arabasını çevirmeye çalışıyor Ümit abi. Ben de bu çakma Mercedes seçtim arkadaşlar. 1,5 milyon mu neydi? Güzel bence, fena değil. Ümit abi, İlk sana mı bana mı?
Kardeşim ilk sana.
Yok sana. Büyükler önden.
Tamam hadi o zaman.
Hadi. Şimdi Ümit abinin arabayı modifiye ettiriyoruz arkadaşlar. Ümit abi var mı aklında böyle plan, yoksa daha beraber doğaçlama mı yapacağız? Sen bana söylüyorsun, ben sana yapıyorum.
Yok sen karışmayacaksın.
Nasıl ofis garaj modifiye yerim nasıl? Zenginler bilir de.
Vay vay yavrum vay.
Babacığım. Armor takayım mı takmayayım mı? Yavaşlasın mı?
Gerek yok.
Ama şimdi şaplak suikast'a uğramıyor mu?
Armor'u boş ver.
Tamam, brakes diyor. City Sport Race seç.
Reislere bir bakayım.
Yo, bu sadece arabanın bu şeyi. Arkası engi.
Tamam reis de.
Tamam, bu aşı yere yakın yapayım. Bunu proget yapıyorum. Bunların hepsini yapıyorum senin için.
Level 4 yap.
Tamam, egzoz bak.
Şimdi egzozu bir seçelim. İn bakalım. İn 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 in.
Ben yavaş yavaş iniyorum. 13 tane var zaten.
Tamam. Tamam in in in.
Evet.
Şimdi şu olsun. Bir yukarı çık.
Bu mu?
Heh.
Evet, ben de bunu çok beğendim. Bu mu?
Evet.
Aa, buymuş zaten. Orijinali oymuş.
Tamam kalsın o zaman.
Tamam. Front bilmem ne. Aa, ön body kit.
Tamam. Oha.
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 Senin arabada neler var böyle?
Bunlar da güzel. Bunlar da güzel.
Seç.
Şimdi şunu istiyorum.
Bu.
Yukarı çık.
Bu.
Bir daha. Bir daha. He bu.
Bu da güzel lan. Böyle sinirli bakıyor sanki var ya.
Aynen böyle ağız gibi oldu.
Harbiden ha, bir dakika. Mesela bunu seçtim. Şimdi grille diyor.
Tamam.
Burada ön. Burası neydi? Izgara mı?
Tamam devam et.
Abi arabanın her yeri yapılıyor. Ya benim araba böyle değilse?
İşte biz bu arabayı bilerek aldık. İn in in. Oy bu da dörtlü de çok güzel.
Çok iyi. O dörtlüler
Tamam o dörtlüye gel. Şu dörtlü hoşu olsun.
bu mu?
Hayır bir alt. Bir daha. Heh.
Say o dörtlüler en güzel futbolcuların olsun. Say o futbolculara.
Ay şimdi bir sürü var, devam et sen.
Ha, unuttum futbolcularını. Oy oy.
Oy. Devam. Of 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 of.
Ya arkadaşlar bu arada yorumlarda lütfen şaplak silirseniz şaplak city oy vermeyin.
Motorun içi gözükeni al.
Hangisi güzelse ona oy verin lütfen. Bu mu?
Motorluyu al heh.
Kırmızı mı siyah mı?
Kırmızı.
Ama siyah bence daha mantıklı değil mi?
Daha ben rengini yapacağım, sen ve al.
Tamam, bunu aldık. Horn, kornayı boş ver.
Of.
Lights, ışıklar xenon yapıyorum.
Tamam.
Neon Kiss, aa neon layout. En pahalısını yapıyorum bunu. Sonra rengini seç bunun. Alttaki. Alttaki ışığın.
Tamamdır.
Battık Ümit abi ya.
Alttaki ışık.
Ha.
İn bakalım bakalım şöyle. O şu beyaz mavi güzeldi. Maviye gel hele.
Hani.
Yukarı yukarı.
Bu. Emin misin?
Aynen bunu yap. Evet.
Tamam, mavi <coughs> yaptık. Şimdi. Livery. Oha!
Oha. Devam et.
Seç.
Oy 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 oy.
Oha! Aşırı kıskandım. Bir şey mi Ümit abi, acaba benim modifiye yerim özel burası olduğu için mi burada böyle seçenekler çok?
Bilmiyorum vallahi ama bu araba manyak oluyor. Oy.
Oo! Abi al sana şaplaksın.
Devam et.
Ben olsam onu yapardım. O kadar. 11 tane var.
Bir aşağıya da şu üçlü turuncu şey vardı.
Bu.
Aynen bunu yap.
İyi de siyah olmuyor.
Rengi değişmez mi onun?
Bilmiyorum ben valla. Sen bilirsin.
Neyse o zaman şey yap ya.
Belki değişir. Yapayım mı bunu?
Tamam yap bir bakalım, zaten paramız var.
Tamam. Lost to Tracker. Mudguards. Takayım bunu.
Yok.
Çamurluk. Plate. Plaka hangi renk?
Plakam normaliydi.
Tamam. Display. Primary color. Şimdi ne yapayım? Klasikten mi yapayım? Ne yapayım? Mat mı yapayım?
Dur ama arabayı biraz çevirsen arabayı.
Ah.
Heh. Tamam.
Mat.
Şimdi tabii ki ana renk kırmızı.
Dur, klasikten yapıyorum. Ana renk kırmızı. Tamam, kırmızı zaten.
Ama klasik yapma ya.
Metalik. Buradan kırmızı yapayım mı?
Heh. Tamam şu güzel bak, Torino Red.
Bu mu?
Evet.
Bu bildiğin benim şu an kapladığım arabanın rengi ha.
İşte şaplakcity arabası o da.
<laughs> Metal. Tamam, bunu yaptık. Secondary color.
Tamam.
Bunu mat metalik falan ne yapayım?
Yine metalikte.
Metalik. Yok bak değişmiyor. Aynalar değişiyor. İkinci renk o.
Tamam aynalar da beyaz yap.
Beyaz nerede? White. Aa, bu yapayım pembe. Tabi beyaz nerede? 71 tane renk var ya.
Devam, devam et devam et bakalım.
White okursan dur. Silver yapıyorum ya. Bu iyi mi? Kilitli diyor. Aa, bu yapayım mı?
Ha bak şu işte.
Ice white ha. Tamam. Yaptım.
Tamam.
Başka? Trim color diyor.
Şimdi trim kolade.
Bu ne?
Bu ne rengi lan?
Ucuz zaten bu.
Tamam devam et buna. Bu salla.
Ha şu deri döşeme şeyleri la. Oha, onu bile düşenmişler la. Bura.
Tavanın biraz onda şekil şukul olsun. Gez bakalım.
Bu kadar abi, az var.
O zaman kalsın, istemiyorum.
Tamam. Alt en pahalısını yapıyorum.
Orayı da boş ver.
Yapmıyorum, tamam sen bilirsin. Spoiler.
Spoiler olacak. Oy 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 oy.
Oy. Lamborghini Jeep'i oldu la.
O güzelmiş.
Seç.
Gez bir başka yoksa onu tak.
Yok. Bu mu?
Yok bir alttaki.
Bu.
Heh.
Çok iyi lan bu abi. Taktım.
Tamam. Başka?
Lower spoilers. Aşağıdaki spoiler istiyor musun buraya?
Evet.
Seç.
Onu tak işte o siyah. Heh.
Bu. Taktım.
Aynen öyle.
Tamam. Süspansiyon yere yakın olsun mu?
Yok ya böyle iyiydi.
Tamam. Transmission. Süper transmission yapalım bunu. Turbo. Turboya basalım. Ve bel tekerleri müsaade.
Aha tamamdır.
Lowrider.
SUV olsun. SUV'lara bir bak.
Hangisi turbo ya?
SUV jantlar.
Ha.
Heh.
Stock rims. Seç.
Gez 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 gez.
Bu kadar.
En üstteki hangisiydi la?
Dur. Bu.
Bir üstteki kendiminkiler en güzeliymiş la.
Oo harbi la kendikiler güzelmiş. Değiştirmiyorum o zaman.
Aynen aynen bu çok güzel. Kendiminkiler güzelmiş.
Tamam, kendikiler güzelse. Tamam işte janta. Kolor rengi iyi mi rengi?
Aynen aynen rengi iyi.
Tamam. Ay. Ver Windows ha, camları siyah.
Camları karart.
Tamam. Bence şu renk dursun mu, değiştirelim mi? Ne yapalım?
Dur şimdi başka bir şey kalmadı mı?
Yok, o rengi mi değiştiriyor?
O zaman şu sarıyı değiştireceğiz.
Nereden de o?
Tamam şimdi gez bir.
Beautiful. Bu mu? Bence bu güzel abi bak. Ben sana delikanlı gibi söylüyorum.
Aynen aynen bunu ekle.
Bu şaplak arabası oldu yani bildiğin. Tamam, bitiriyoruz.
Tamamdır.
Şimdi
Kapısına bir de şaplakcity logosu koydum mu tamam işte.
aynen tam değildi artık o da artık. Şimdi arkadaşlar exit to office garage.
Exit vehicle diyeceksin. Oy.
Onu demedim. Mükemmel oldu abi la. Arkadaşlar bakın, şaplak siliyseniz lütfen oylamanızı şaplak sili olduğunuz için yapmayın. Benim arabam belki daha güzel oldu. Belki böyle yapın da. Ümit abi.
Oy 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 kırmızı siyah.
Mükemmel oldu, mükemmel. Bak yemin ederim şaka yapmıyorum. Bildiğim var şaplak sili arabası yani direkt ya.
Bildiğin şaplak city arabası oldu.
Lamborghini böyle jipi var gerçekten. Vallahi ben çok sevdim. Vallahi helal olsun.
İnanılmaz güzel oldu. Beyaz, kırmızı, siyah. Tam benim renkler.
Arkadaşlar Ümit abi arabasını böyle yaptı. Vallahi benim hoşuma gitti. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz Ümit abinin arabasına?
Gençler bunu beğenenler oyunu verecek.
Yorumlarda belirtin.
Emrecan'ın arabasını da yapalım.
Aynen. Aynen 10 üzerinden yorumunuzu verin. Şimdi sıra benim arabama geçelim. Evet arkadaşlar, benim arabamdayız sıra. Modifiyeciye getirdik benim arabamı. Bakalım benim arabam nasıl olacak? Ümit abi ne diyorsun bak ama lütfen doğru söyleyeceksin Ümit abi, tamam mı?
Tamam kardeşim göreceğiz senin arabanı.
Sen hiç umudun yok mu benim arabamdan?
Şu an normal hali çok iğrenç.
Normal halde iğrenç. Seninkinin normal halde iğrenç şimdi, yalan atma.
Şimdi arkadaşlar ben burada kendime göre hızlı hızlı yapıyorum. Ümit abi sormam gerek kalmadığı için.
Tamam. Aynen ben bakıyorum.
Şimdi bu çift egzoz yok mu? Tamam, bunu bir tane çift egzoz severiz. Misal sen konuş bu sırada.
Ben şeyi almazdım.
Tamam boş ver abi.
O egzozu almazdım.
Çift egzoz canlı. Boş ver, sen araba modifiye zevkini bana bırakır mısın babacığım lütfen? Sen konuş abi, anlat. Nasılsın, ne var ne yok.
Bak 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 öndeki şeylere bak.
Ben senin arabanı böyle mi yaptım?
Reis çok seçeneğin yokmuş la öne.
Ben senin arabanı böyle mi yaptım? Sen konuş başla, bu videoyu konuş abi. Ha, lig başlıyor, lig hakkında konuş. Alo.
Bakıyorum. Ben arabaya bakıyorum.
Ya bakma abi, insanlar konuşsun sıkılmasın da ben araba yapıyorum burada ya, işim var.
Sen de konuş ya yaparken.
Ben ne konuşayım abi, ben şu an kendim aşırı Ne oluyor lan?
Şu an çok mu keyif alıyorsun?
Şu an aşırı keyif alıyorum abi.
<chuckles>
Ne onlarımızı yapalım. Senin arabandan 1000 kat daha güzel olacak.
Ya he.
Yemin ederim bence öyle olacak baba, yalan söylemek de.
Anam babam şey oldu.
İzle sen, rahat ol.
Bakıyorum.
Tamam. <clears throat> Şimdi turuncu siyah beyaz tarzı, bizim turuncu siyah rengimiz ama beyaz da var arkadaşlar biliyorsunuz ki. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Tamam. Bu güzel. Şimdi özellikle ama bana müsaade, seçenekler belli.
Özenti.
Ya seçenekler belli diyoruz ama ya.
Yapacak bir şey yok. İlk bana yaptırmayacaktın o zaman.
Ben sana yaptırdım zaten. Sen Allah Allah bana ne? Ben sana bunu seçecek demedim mi? Şimdi o. Burası.
Çok klasik oldu ya.
Ya Ümit abi niye ağlıyorsun? Ben senin arabana laf attım mı? Ben senin arabana bir şey dedim mi ya?
<chuckles> Çok klasik oldu ya.
Moralimi bozuyor arkadaşlar bilerek. Mat. Mat orange. Metalik nasılmış? Oy. Sen metalik mi yaptın? Özenti deme bana sonra.
Evet.
Ama metalik çok güzel.
Çok klasik oldu ya.
Ümit abi yapma. Konuşmam. Üf.
Oy!
Krom ama işte arabamızın takım rengi olmuyor.
Aynen neydi lan o?
Harbi değil, bakacağım bir daha. Hadi lan neredesin? Hı. Tam bu renk ya. Birazcık daha koyu olsun.
Kırmızı lan bu.
He Ümit abi, abi şuna bak.
Oy, krom manyak bir şey.
Şimdi secondary color. Nereye yapılıyor? Gitti burada secondary'de. Neyi değiştiriyor bunu ya?
Ben de anlamadım.
İkinci rengi yok ki arabanın abi. Bu deri. Tamam, bunları boş ver. Roof.
Tamam.
Tavan. Parlasın birazcık. Çünkü ya Ümit abi bak benim moralimi bozma ya.
Uyumadı reis.
İnsanlar oy verecek hem buna.
Uyumadı.
Karbon.
Uyumadı babiş.
Arkadaşlar ben size inanıyorum. Delikanlı gibi oyunuz verin. Şaplak taraftarları bence bak. Delikanlı gibi oy verin. Bence bu daha güzel oldu.
Oha arabadan büyük spoiler mı olur lan?
La yapmıyorum zaten, bir sus. <laughs> Allah Allah, nasıl laf atıyor.
Şimdi.
Oğlum araba Mercedes'e benziyordu, Tofaş'a benzettin.
Baba ben bunu sevdim ya. Sade dur şu ha. Bu şeritte çıkıyor.
O ne öyle ya? Ay.
Yarıda yakın yapalım. Race yapalım. Turbomuzu takalım. Vortex Generation diyor. Ha, bu
Anten tak ha, bir de anten tak.
gerek yok arkadaşlar. Ümit abi konuşsun, boş verin. Standlardan bakalım şeylerimize. Yok bunlar çok bir şey. Ya, abartı istemiyorum. Sokak. Yok bu da değil. Sport tamam. Sport'tan o şu iyiydi. Tamam bu iyi. Bu iyi. Bakalım yere. Ümit abi ne var ne var?
Olmadı reis.
Kıskanıyor arkadaşlar.
Bu araba olmadı.
Bilek yapacağım bunu. Tamam. Şimdi tres. Tres'i. Ha, buna boş ver. Aa dur dur tres smoke. Şimdi orange yapalım bunu, sen mi gör? Tekeri seni yapmadık. Windows. Limo. Tamam. Ümit abi hazır benim araba. Ne diyorsun?
Olmadı reis.
Niye?
Bilmiyorum, olmadı.
Lan desene. Niye öyle diyorsun ya? Allah ben seninki de olmadı. Arkadaşlar içi bu şekilde. Hadi kardeş beni çıkar.
Getir bakalım yan yana.
Ah şimdi çıkaralım. Dur yan yana getirmeden önce bir aracımı süreceğiz dışarıda bir seninki gibi. Tur atacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi ya da yan yana getirdik. Bak arkadaşlar delikanlı olun. Benim aracıma 10 üzerinden puan üzerinden Ümit abinin aracına 10 üzerinden puan verin.
Yanından geçemez benim jipimin. Oy, benimkinin önüne bak, bir de seninkinin önüne bak.
Abi şey yap seninki.
Adam dürüst ol.
Tamam ben oylamamı yapayım mı?
Bak ön olarak ver oyunu.
Ön olarak seninki.
Tamam. Teker olarak garanti benimki. Seninki oyuncak teker la.
Yok yok. Yok benimki yere yakın falan. Benimki abi teker olarak. Arka olarak benimki abi. Arka olarak seninki değil, kabul et.
Aynen, arka olarak seninki daha güzelmiş.
Arkadaşlar oylama yapın da Ümit abi seninki ön olarak harbi iyi. Lütfen oylamanı düzgünce yapın. Bakalım.
Gençler yani aynen ankete katılın, mutlaka oyunuzu verin.
Aynen.
Bence kapışmalı bir oylama olacak.
Ben
Ama ben kendi önümle kazanacağımı düşünüyorum.
ama sürüş zevki olarak sürüş zevki olarak benimki abi bak.
Arabanın önü manyak olmuş benim.
Her türlü benimki biliyor musun?
Vay be, ne sürüş zevki yaşadın acaba?
Çok zevkli şu an.
<chuckles>
Bak tekerlere bak. Mükemmel bak. Vallahi var ya. Seninki jip baba. Abi ön benimki daha güzel ya. Ne oldu? Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.